Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kültür Yayınları'nın başarı değerlendirme sınavı olan ikinci BDS'nin geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru bir doğruda açılar sorusu. İki tane paralel çizgi arasında şu anda hiç bilinen bir Z açı, M açı, U açı gibi açı değerleri yok. Ben ne yapabilirim? Tam C'nin olduğu yerden yeni bir paralel çekerek burada ne oluşturdum? Bir U oluşturdum. Bir de şöyle bir Z açı oluşturdum. Şu açı 65 ise şuradaki açı da 65'tir. Dolayısıyla şuraya ne kalacak? 40 kalacak. Şurada bir U açı olduğu için 40 ise X ne olacak? 140. 32. soru. İki direk arasında ağırlıklar asılmış. Ağırlıklar açılar oluşturmuş. Görünen X açısının değeri isteniyor. Bunu çok değişik yollardan çözebilirsiniz. Ama ben size en pratik olanını yapayım. Şu direklerin uzantısını alalım. Ağırlığın da uzantısını alalım. Şöyle. Ve yukarıda hep U açılar oluştu. Z açılar oluştu. Sağda 60 ise şuradaki açı nedir? 60'tı. Yani X'in bir kısmı 60 oldu. Soldan gelelim. 50 ise 50'dir. 120'nin 50'si soldaysa şurada kim kaldı? 70. Şurada bir U açı var. 70 ise şurası ne olacak? 110. Dolayısıyla X ne oldu? 170. 33. soru uzun bir soru. Şekil 1'de 3 tane üçgen şekli karton A köşeleri birleştirilerek bir şekil yapılmış. Şimdi şöyle bir üçgenin A köşe, bundan 3 tanesi birleştirilerek şurası, şurası, şurası 3 üçgende de aynıdır. Eş üçgenler olduğu için. Dışarıda 45 kaldığına göre 360'tan 45 çıkarırsam ne kalır? 5, 315. 315'i de 3'e bölersem kaç kalır? 3'te çarparsam 3, 15, evet, 105 derece.
105, 105. Yani üçgenin neyini bulduk? Bir açısını, A açısını 105 olarak bulmuş olduk. Şimdi aynı üçgenlerden C köşeleri birleştirilerek hepsinin C köşesi şurada birleşiyor. Yeni bir şekil yapıyor. Kaç tane var bundan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 360'ı 8'e bölersem 45 bulunur. Peki A açısı neydi? 105'ti. Burayı ne buldum? 45. Toplarsam ne yapar? 150. O zaman B açısı ne oldu? 30. Yani üçgenin üçüncü açısı 30. Şimdi diyor ki B köşeleri çakıştırılacak. Yani üstteki gibi, şuradaki şekildeki gibi. Yani hep B'leri çakıştıracağız. Açımız kaç? B açısı 30 derece, 30 derece, 30 derece. Böyle kaç tane olur? 360'ı 30'a böl. 12 tane var çünkü. 12 tane 3 kartonun birleşmesi gerekecek. 34. soru. Şekilde doğrular arasında verilen açı ölçülerine göre x açısının değeri isteniyor. 5 yıldızlı kural neydi arkadaşlar? Geometride ilk öğrendiğimiz önemli bir kural. 2 iç, 1 dış. X, Y, X artı Y. Şimdi 30'la şuradaki açının toplamı kaç olması lazım? Dış açıya eşit olması lazım. Şuradaki üçgenin 2 iç 1 dışı. 30 çıkaralım. 115 olur. Şimdi bakıyorum şurada bir x var. Yani sanki şu üçgenin 2 iç 1 dışı yapabilirim. Buradan içeri hatta dış açıları toplamını da yapabilirim. Oradan gidelim. 115, 125 ve x. Şu taradığım üçgenin dış açıları. 125, 115. Topluyorum. 0, 4, 240. Kaç kaldı geriye? 360'a 120. 5. 35. soru. Üçgende açı. Yine iki tane açı eş veriliyor. Şu mavi açıyla şu mavi açı. ACB, ACB. Şu komple C açısı 70 derece. Yani şuraya ben y dersem o zaman burası da nedir? Y'dir. Şuraya ne gelecektir? Komple C açısı 70 olduğuna göre 70 eksi y gelecektir. Şuradaki üçgenden bir açısı y, bir açısı 70 eksi y. Üçgenin iç açıları toplamı 180. Y ile 70 eksi y'yi toplasam y'leri gidiyor. 70 kalıyor. Demek ki üçüncü açıda ne gelecek? 110 gelecek ki 180 olsun. 36. soru bumerang. Yani iç bükey dörtgen sorusu. Konkav dörtgenler var. Şimdi şu olayı unutmuyorsunuz. Şuradaki açıyla, şuradaki açıyla şu açının toplamı her zaman buraya eşittir. Bundan orada kaç tane var? 2 tane var. Yani şuralara ben AA desem, şunlara da BB desem. Şurada ne yazarsınız? A artı B artı 7x eşittir 11x. Şuraya eşit. Yani A artı B 4x. En büyük şekilde 2A artı 2B artı 7x eşittir 150 değil midir? A artı B 4x'e 2A 2B 8x'tir. Yani 15x 150. Buradan 15'ler gider. X eşittir 10 olarak, 10 derece olarak bulunmuş olur. 37. soru. Karşılıklı kıyıları birbirine paralel olan bir nehir var. A noktasında kayıkla hareket eden Orhan sırasıyla AB yolu, BC yolu, CD yolunu takip ederek D noktasında ulaşmıştır. Ve klasik bir doğruda açı sorusu. Ben bu soru bunu sağdaki 130, 100, X, şurası 110, 150. Bu açıdan toplamını kullanarak bulabilirsiniz. M yapabilirsiniz. Her türlü çözümü vardır. Ama şöyle de bir çözüm olduğunu söyleyeyim size. Şimdi bu tip sorularda kırılan yerlerden paralellere çekebilirsiniz. Şöyle. Kaç tane U oluştu? 3 tane. 130 ise şurası kaçtır? 50'dir. O C açısı 100 olduğuna göre aşağıya ne kalacak? 50 kalacak. Şurada da bir U var. 50 ise şurası ne olacak? 130. Yani X'in bir kısmı 130. Alttan da orada bir Z açı gördünüz. Şunu alıp şuraya koyabilirim. Gördüğünüz gibi X ne oldu? 160.
38. soru. En büyük üçgenin içinde iki tane ikizkenar üçgen, A açısı 80 ve alfa isteniyor. İkizkenar üçgen varsa arkadaşlar açılara bir değer verelim. Mesela soldaki çift işaretli üçgenin taban açıları, tepe açısı şurasıdır. Bunu unutmuyorsunuz değil mi arkadaşlar? DBC üçgeninin ikiz kenarlarının birleştiği yer tepedir. Sağdaki FEC'nin de ikiz kenarların birleştiği yer şurası tepedir. Taban açıları X, X diyelim. Diğerinin taban açıları Y, Y. En büyük üçgene bakın. ABC üçgeninde. Tepe açısı 80. Taban açısı X, Y kaç olacak? 180. X artı Y ne olur buradan? 100. Şimdi şu üçgenle şu üçgenin iç açıları toplam 360 yapmaz mı? 180, 180. Yani 2x artı 2y kaç yapar? X artı y 100 ise 200. Peki şu 2x ile şu 2y'yi 360'tan çıkarırsam, iki üçgenin iç açıları toplam 360 olduğu için 200 dereceyi çıkarıyorum. Ne kalıyor geriye? 160. Yani şuradaki açıyla şuradaki açının toplamına 160 kalıyor. Ayrı ayrı yazamazsınız. Toplamı da şuranın 180 olacağı için alfaya 20 derece kalır. 39. soru bir katlama sorusu. Üçgenin, ABC üçgeninin A köşesi DC boyunca katlandığında A noktası nereye geliyor? Alt kenarın üzerine geliyor. Katlamada hep ne diyorum arkadaşlar? Hangi açı nereye geliyor? Hangi kenar nereye geliyor? Şimdi burada bize lazım olmayan bilgileri de yazacağım. Elimiz alışsın. Her gördüğünüz katlamada bunları yapalım. Şimdi 80 katlanınca nereye geliyor? Şuraya geliyor. Şu C açısının üst katlanınca nereye gelecek? Buraya. Şu X üstten gelmedi mi? O zaman burası da X'tir. Şimdi hatta kenarlara bile yazın. Şimdi lazım değil ama şu kenar şu kenarın üzerine, şu kenarda şu kenarın üzerine katlanıyor. En büyük üçgenin A açısı 80, B açısı 30, 110. Bunu kimden çıkaracağım? 180. Ne kalır? 70. Neye kalıyor? C açısına 70 geliyor. Onu da nasıl dağıtırım? 35, 35. Şu mavi üçgenin 80 ile 35'ini toplasam ne yapar? 115.
Artı x eşittir 180. İki açısının toplamı 115. X buradan 65 olarak bulunmuş olur. 40. ve son sorumuz. Bir düzlem aynaya gelen ışının ayna ile oluşturduğu açı, ışının yansıttığı, yani bunu bir herkes biliyor. Gelen açı burası. Yansıyan açı şurası. Bunlar hep birbirine eşittir. Sonra 30 derece x derece verilmiş. Aşağıda önemli bir bilgi var. Şurada. BD ışını şurası arkadaşlar diyor. Düzlem ayna ile BC ışını arasındaki geniş açı. BC ışını da şu. Düzlem ayna da şu. Yani düzlem ayna ile ışın şu. Yapmış olduğu geniş açı burası değil midir? Buranın açıortayı da şöyle olmaz mı? Yani BD olduğunu söylüyor. O zaman şurası x ise bakın o zaman şurası da x'tir. 30'u çıkar. X eksi 30 gelen açı olmuyor. Yani A'dan gelen ışının aynayla yaptığı açı x eksi 30. O zaman yansıyan açı da ne olacak? X eksi 30 olacak. Şimdi buranın komplesi 180 değil mi? X, x, 3x var. Eksi 30, artı 30, eksi 30. Bir tanesi gitti. Eksi 30 kaldı. Ve 180 olması için karşıya salladık. 3x 210, x eşittir 70 olarak bulunuyor. Evet, bitirdik sorular arkadaşlar. Kolay sorularla oluşuyor BDS. Kurumlarda gelinen yerlere kadar yapılan, işlenen konularla ilgili kolay sorular hazırlanıyor. Eğer bu kurumda değilseniz PDF'sini link şeyde videonun altına koyup oradan indirip çözebilirsiniz.